Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, bu yeni videomuzda sizden gelenler bölümünde günün kahramanı Siirt'ten sevgili öğrencim Muhammed Asil Çelepçikay'dan geldi. E, Asil kardeşimiz bu maçı on beş dakika önce e, online satranç takım çarpışmasında e, güçlü rakibine karşı, rakibinin adı Hulapov seksen ve e, Lichess'teki reytingi iki bin iki yüz dört. Kendisi de arkadaşlar Asil elli altı kullanıcı adıyla bin üç yüz altmış iki. Asil henüz dokuz yaşında, yaş grubunda Siirt şampiyonu. E, belki de ilk defa böyle güçlü bir oyuncuya karşı güzel bir galibiyet elde ettiği için e, maçı hemen bana WhatsApp'tan attı. Öğretmenim, YouTube'da paylaştığın sizden gelenler bölümüne e, bu yendiğim maçı paylaşabilir misin demesiyle oyunu inceledim sevgili arkadaşlar. Gerçekten e, rakibinin de profiline baktığımda iki bin yüz gerçek elosu olan Rusyalı bir oyuncu. Asil oyun içinde dönem dönem e, kötü pozisyona düşmüş olsa bile e, buradan sıyrılmayı başarmış ve güzel bir oyun sonuyla e, güçlü rakibini yenme, güzelce ne yenmeyi başarmış. Sevgili Asil'i e, bu e, güzel maçından dolayı kutluyorum ve sevincini hemen benimle paylaşması ayrı bir mutluluk kaynağı değerli arkadaşlar. Şimdi ekranda görüyorsunuz sevgili arkadaşlar Asil ve çok değerli eğitimci babası Onur Çelepçikay ve ben e, kitabımı e, Asil öğrencime takdim ederken çekilmiş bir hatıra resmiyle Asil'in bu e, güzel galibiyetiyle e, süslemek istedim sevgili arkadaşlar. Şimdi hep birlikte bakalım Asil'i bu kadar sevindiren bu maç nasıl oynanmış. Evet sevgili arkadaşlar, oyunun zaman temposu üç dakika. E, rakibi de Bersek atmış ama e, bin üç yüz altmış iki puanlık bir oyuncunun iki bin iki yüz dörtlük bir oyuncuyu e, Bersekli olmasına rağmen yenmesi gerçekten sevindirilecek bir durum. Çünkü rakip çok tecrübeli, çok fazla oyunu var. Hani alışık olduğu bir zaman sisteminde Asil iyi bir savunma yaparak sonrasında kazanmayı başardığı oyunu hep birlikte görüyoruz değerli arkadaşlar. Beyaz oyuncu Asil, siyah oyuncu Hulapov değerli arkadaşlar. Rusyalı Hulapov. Asil E dört tercih etmiş. Ee, siyahlar D beş İskandinav savunmasını tercih etmiş arkadaşlar. Beyazlar almış. Siyahlar hemen almayıp at F altı ile atıyla tehdit ediyor. Asil burada C dört yaparak piyonu korumayı tercih etmemiş. At C üç ile o da alabilirsin demiş ve siyah oyuncu verdiği piyonu alıyor. Normal şartlarda burada D dört yapabilirdi Asil, at F üç yapabilirdi ama e, burada atla atı almış sevgili arkadaşlar. Atla atı almayı pek tavsiye etmiyoruz. Neden? Çünkü vezir geliyor merkeze ve veziri at C üç gibi bir taş artık rahatsız edemiyor.
C dört sürerek rahatsız edebiliyor ama C dört sürülünce bu sefer filin çıkış alanı azalıyor. Aynı zamanda D dört karesinin kontrolünü siyahlara verebilecek bir pozisyona geçiliyor sevgili arkadaşlar. Evet, burada at F üç ile tercih etmiş Asil. Siyahlar filini G dörde getirerek atı açmaza almış. Evet, burada Asil filini E ikiye getirerek gelişimini yapmaya çalışıyor. Beyaz oyuncu E, siyah oyuncu E beş ile merkez piyonunu ileriye sürmüş. Asil burada rok atmış sevgili arkadaşlar. Evet, burada siyah oyuncu da at C altı yaparak e, aslında uzun rok atmak istediğini gösteriyor değerli arkadaşlar. Asil bu filden rahatsız olmuş. H üç sürmüş. E, burada evet, İskandinav e, gambitini yapanlar e, H beş ile bu fili buradan kaçmayan örnekler olduğunu e, söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Hatırlarsanız burada at olduğunda e, olta tuzağı vardı İspanyol açılışında, daha önceki videolarımızda da e, göstermiştik sevgili arkadaşlar. H aldığında rakip de H ile alıyor ve kale dikeyi hızlıca açıldığı için vezir yardıma geldiğinde e, mat pozisyona girildiği için Asil de bu temayı bildiğinden dolayı hemen fili almamış ve gelişimine B üç ile devam etmiş sevgili dostlar. B üç şimdi siyahlar e, rok atarak, uzun rok atarak hamlesini yaptıktan sonra Asil C dört sürerek vezirin oradan gitmesini istemiş değerli dostlar. Vezir giderken D altı karesine gidiyor. Ve Asil şu an bu filin durumundan rahatsız olduğunu gösteren at H iki hamlesiyle filleri değişelim önerisinde bulunuyor. Evet, tecrübeli oyuncu fille fili alıyor. Asil de vezirle aldıktan sonra şimdi siyahlar tempoyla atını D dörde getirip vezir istiyor değerli arkadaşlar. Ee, vezirin gidebileceği yerlere göre mesela E üçe gelirse at C ikiden çatal atacağı için Asil burada D üçten C iki karesini kontrol etmeyi tercih etmiş. Ee, D birden de edebilirdi ama Asil'in tercihi vezir D üçten. Evet, burada siyahlar F beş ile diğer piyonunu merkeze sürmeyi başarmış. Evet, Asil de burada filini, oyuna çıkmayan filini B ikiden oyuna sokmuş ve atı e, tehdit ettiğini görüyoruz. E, beyaz oyuncu E piyonuyla E dörde gelerek, siyah oyuncu E piyonuyla E dörde gelerek beyazların vezirine ateş ediyor. Asil burada veziri kaçmak yerine vezirleri değişen vezir çarpı D dört ile oyuna devam ediyor. Evet, fille de aldıktan sonra e, kale ile aldığını görüyoruz ve D iki karesine basıyor değerli arkadaşlar. Burada Asil A'daki kaleyle D bire gelerek geçici olarak piyonu koruyor. Ve evet, fil B dörde gelerek sevgili arkadaşlar şu an bu piyonun düştüğünü söyleyebiliriz. Çünkü sürse bile alıyor. Ama Asil'in tercihi burada F üç olmuş değerli arkadaşlar. Ve burada tecrübeli rakibi zamandan mı zamandan da kaynaklı olabilir değerli arkadaşlar. Burada bir dakika yedi saniyesi var. Evet, burada zamanı ben görebiliyorum. Size belki ekranda düşmeyebiliyor. Ee, evet, buradan E üç gibi hatalı bir hamle yapmış diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Asil de hemen, çünkü neden hatalı? Ee, evet, bu piyonu bu piyonu alabilirken piyonu almayıp sürmüş ve Asil de bedava gidilecek olan piyonu piyon kazanarak bir de tempoyla kaleyi isteyerek bir fazla piyonlu oyun ortasına girmeyi başarmış. Evet, kaleyi alınca Asil de kaleyi alıyor sevgili arkadaşlar. Evet, fille şimdi gördüğünüz gibi bu piyona basıyor. Değerli arkadaşlar, bu piyon şu an hemen e, korunması zor olduğunu görüyoruz. Çünkü ardından F dört ile gelebiliyor. Asil arkadaşlar e, şahını F ikiye gelmiş. E, burada en doğru hamle e, siyahlar da dediğim gibi evet bir dakikası hala var ama burada hemen görmemiş arkadaşlar. Burada F dört daha iyi, ona da at F bir ile e, savunma yapacaktı Asil ama burada kaleyle E sekize gelip kaleyle tempoyla istemiş. Evet, Asil burada e, kaleyle E birden korumayı tercih etmiş ve siyahlar şimdi F dördün sırası geldiğini düşünerekten evet Asil de burada da tek hamleyi bulmuş değerli arkadaşlar. Atını F bire gelmeyi başarmış. Buradaki zaman sürelerini size söyleyeyim değerli arkadaşlar. E, beyaz oyuncunun bir dakika yirmi yedi saniyesi varken siyahların elli dokuz saniyesi var. Yani aslında arada çok fazla fark yok ama kalan süre zarfında Asil e, bu kadar hızlı oynamaya alışkın olmadığı halde doğru hamlelerle birazdan göreceğiniz gibi bu maçı güzel bir şekilde sonlandırmayı başarıyor arkadaşlar. Evet, siyah burada G beş ile e, piyonlarıyla e, şah kanadına saldırısını devam ediyor. Asil de burada daha fazla gelmesin diye G dört yapıyor. Eğer alırsa atla veya şahla da alıp bu F dörtten kurtulmayı umut ediyor. Evet, burada beyazlar G dört yaparken siyahlar H çarpı G dört yapınca Asil de H ile alıyor sevgili arkadaşlar. Şimdi burada e, evet siyahlar buradan sonra A beş piyonuyla mevcut hamlelerine devam ediyor. Asil de daha fazla gelmesin diye A dört. Evet, burada B altı yapıyor siyahlar ve beyazlar artık Evet, kale D bire geldi. Neden gelmiş? Burada bu hamleyi yanlış yapmış arkadaşlar Asil. E, kaleyi D bire gelince şimdi e, siyahlar da hemen hatayı değerlendirip bir e, piyon kazanmış değerli arkadaşlar. Asil atla almış ve kaleyle gelince bu sefer B üç karesine e, bastığını görüyoruz arkadaşlar. Asil burada B birden korumayı tercih etmiş. Siyahlar artık şahını oyuna getirmiş değerli arkadaşlar. Asil burada B dört sürerek kalesine e, özgürlük sağlamak için B dört sürmüş. Alınca kaleyle alıyor. Evet arkadaşlar, bu maçı nasıl kazanmış hep birlikte göreceğiz Asil, Asil'imizin. Şah C altı gelmiş. Evet, Asil burada kaleyi B beşe gelerek gördüğünüz gibi kendisine zayıf bir odak buldu ve G beş piyonuna saldırıyor. Evet, burada siyahlar da A üçe saldırıyor. Asil G beşi aldı sevgili arkadaşlar. Evet, burada hemen piyonu almayıp şah çekiyor siyahlar. Doğru olması gereken hamle. Asil şahını G bire getirmiş ve şimdi tempoyla alıyor. Aynı zamanda C dördü istiyor. Asil burada sevgili arkadaşlar ne yapmış? E, kaleyle G altıdan şah çekmiş. Evet. Şah C beşe gelince hiçbir şey yapmadan G beş piyonunu sürüp vezire çıkmayı kendisine ilke edinmiş. Evet, burada kaleyle almış C dördü siyahlar. Asil burada kaleyi G sekize getirip umudu olan piyonu vezir yapmak için kendisine yol açmış. Evet, burada e, kale D dörde gelmiş e, sevgili arkadaşlar siyah. E, Asil de hemen sürmüş. Evet, burada kale D beş arkadan tutmaya çalışacak sevgili arkadaşlar. Asil burada G yedi. Evet ve kale G beşten şah çekiyor siyahlar. E, şah H ikiye gelmiş. Evet, burada C altı sürüyor. Evet, burada da arkadaşlar şu an e, kale oyna, oynayamıyor gördüğünüz gibi ama Asil e, şahını yardıma getiriyor. Gerçekten bu maçı kazanmayı başarmış arkadaşlar. Şahını H üçe geliyor. Evet, B beş ile oynayan siyahlar. Evet, şahını H dörde geldiğini görüyoruz. Burada kaleyi G üçe getirip şahın kaleye dokunamamasını sağlıyor. Şah H beş ile e, piyona doğru gidiyor. B dört sevgili arkadaşlar. Şah H altı. Evet ve piyonu tuttu. Kale özgürleşti. Şu an artık e, beyazlara şans olduğunu söyleyebiliyoruz değerli arkadaşlar. E, siyahların süresi ve beyazların süresi birbirine yakın.
E, son saniyeleri oynadıkları için e, burada B üç sürmeye devam etmiş değerli arkadaşlar siyahlar. Evet, kaleyi B sekize getirerek şimdi gördüğünüz gibi hem vezir yapmaya imkan sağlıyor hem de ilerlemiş piyonunu tehdit ediyor. Evet, burada siyahlar piyonu süremeyeceği için şahı yardıma getirmiş ve Asil piyonu vezir yaparak e, siyahların kalesini almayı başarmış. Kaleyle alınca değerli dostlar Asil de kaleyle alıyor ve B iki sürmüş. B iki sürünce Asil kaleyi B sekize getirip piyonu vezir yapmasını engelliyor. E, şah gelince Asil de bu sefer şahını geliyor. Evet, oyun sonunda uzmanlaşıyor gerçekten burada. C beş sürmek zorunda çünkü e, siyahların artık bu piyonu geride ve şah tek başına bir şey yapamayacağını anlıyor. Asil aldıktan sonra evet şimdi e, burada C dört sürmüş. Evet değerli arkadaşlar, Asil burada şahını E beşe geliyor. Şahını E beşe geliyor. Evet, burada şah C iki yapınca ve Asil'den şahını D dörde getiren oyunu artık kazanıyorum dedirten hamlelerini görüyoruz. Şimdi piyonu süremez. E, sürerse alıp alıp bunu alıyor ve F piyonunun durdurulamayacağını görüyoruz. Evet, C üç yapmış. Evet sevgili Asil artık diyor ki vezir yapsa bile ben alacağım. E, ardından C üçü alacağım için F dördü süreyim. Evet, burada artık siyahlar e, çaresizce hamle yapmak zorunda kalmış ve e, burada şahını D iki karesine gelmiş. Asil de burada evet arkadaşlar F piyonunu sürmüş. Burada şu anda da vezir yapılamıyor. Siyahlar son umutlarını C iki ile sürerek devam ederken Asil piyonu alıyor ve açmazdaki e, taşa da ateş ettiğini söyleyebiliyoruz değerli arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, burada şu an süreleri söylemek istiyorum. Asil'in burada iki saniyesi kalmış. E, siyahların da dört saniyesi. Evet, burada şah C bire gelmiş. Asil de iki saniye kala vezir yapmayı başarıyor arkadaşlar. Şah aldığında F altı, şah D iki ve Asil burada gerçekten internet ortamında bu pandemi döneminde Lichess'in kazanımlarıyla son hızlı oynayıp doğru hamleleri bulmayı da başardığını görüyoruz arkadaşlar. Evet, veziri yaptıktan sonra ve rakip D sekize e, burada evet şah D ikiye gelmiş ve arkadaşlar burada terk ediyor burada, pardon burada e, veziri D sekize gelmiş.
Evet, burada bu hamleyle e, rakibin süresinin bittiğini görüyoruz ve oyunda Asil'e oyun sonunda oynadığı güzel hamlelerle oyunu kazandığını görüyoruz. Pardon, burada terk et mi, terk etmemiş, pardon süresi bitmemiş değerli arkadaşlar. E, terk etmiş çünkü oyunda gördüğüm gibi sıfır sıfır altıya sıfır sıfır iki. Ee, burada ya büyük ihtimalle evet zamanı dolmuş arkadaşlar ama konumun da Asil'e kazanç olduğunu görüyoruz. Sevgili Asil, e, satranç hayatında başarılar diliyorum. Senin çok daha güçlü oyunculara karşı daha güzel galibiyetler alacağın günler yakın. Evet arkadaşlar, Asil kardeşimizi tebrik ediyoruz. Bir başka satranç paylaşımında e, buluşmak üzere. Sağlıcakla, sevgilerimle değerli dostlar.